Evet dostlarım, birazcık piyasaya baktım ve ben 15 şimşekli bir bilezik bulamadım. Şöyle düşünüyorum. Kendi bileziğimi 1.5 won'a atacağım. Çünkü bunun hem 10 ateşi hem 10 büyüsü hem de 10 ölümsüzü var. Bu birazcık hani elit klasmanında giriyor. Bir de gümüş bilezik. Elit klasmanı dedim, hani elit değil ama elitin yandan yemişi. Çünkü 10 büyüsü var, 10 ateşi var, 10 ölümsüzü var. Bunu kulede de çok rahat insanlar kullanabilir. Yani bu birazcık iyi. Hem artı altı gümüş bileziğin de olma etkisi var. Piyasaya baktım, gümüş bileziklerin hiçbirini efsunlamamışlar. Ama gümüş bilezik bildiğiniz üzere efsunlandığı zaman gayet güzel bir bilezik oluyor. O yüzden ben bunu 1.5 won'a pazara atacağım. Duruma göre çekilir çekilmez bilmiyorum. Kendime de bir tane 2 efsunlu bir bilezik alacağım. Ona efsunlayacağım. Muhtemelen cennet bilezik alırım diye düşünüyorum. Tabi ayakkabıydı vesaireydi, bunlara benim param yetmeyecek şu an. Yine de ben birkaç ateş olduğuna bakacağım. Ona göre sürgüne atacağım. Eğer ki beyaz slotlarda kasılabilirse şayet. Oradan birazcık farmlayıp, farmladıktan sonra aşağı inip itemleri satıp yani mamaları, parayı ufak ufak toplayıp yapmaya çalışacağım. Çünkü nakit param hiç yok. Full kasıldım. Farma hiç yatırım yapamam. Haydi şimdi devam edelim. Evet dostlarım, şu şekilde bir tane ork kapşonu aldım kendime. Bunu şimdi ben bir tane şu arttırmam var. Umarım ki geçersin, 3 olursun. Olmadı, tamam. Mecburen birazcık arttırma kağıdı çekeceğim. Çünkü piyasada hiç 15 şimşekli kask yok. Olanların hepsi de çok uçuk fiyatlar. Ben bu yüzden almayacağım. Kendim yapacağım. Evet dostlarım, şu arttırma kağıtlarını atalım. Umarım ki yakmaz diyecektim. Hemen bir yandı. 2'ye ekledik. Çok güzel. Şimdi hemen şuradaki kutsama küremizi atalım. Umarım ki tek diyecektim. Geçmedi. Yan çarda vardı herhalde. Ben onu aktarayım hemen. Evet, bu çarda da bir tane var. Bu da geçmedi. Bakayım başka var mı bu çarda? Yok. Tamamdır. Mecbur çekeceğiz. Evet dostlarım, kutsama küresinde 5 tane çek. Çok güzel. Tekte geçti. Şimdi tekte bir tane 15 şimşek geçerse, tekte dedim yani. Bayağı bir yordu ama tekte diyelim. Tamamdır. Bu hazır. Buna kutsama çekip atacağız. Kutsama diyorum, kusura bakmayın. Efsun nesnesi çekip atacağız. Ondan sonra başka neyimiz var? Ayakkabımız var. Bunumuz var. Bir de bileziğimiz var. Bileziği muhtemelen kendimiz alıp efsunlayabiliriz. Ama işte kalkan birazcık problem oluyor. Neyse bakacağız. Hepsini ayarlayacağız. Evet dostlarım, ya 10 şimşek ya da 15 şimşek istiyoruz. 6 şimşek geldi. Başka bir şey yok. 10 rüzgar, 20 hayvan. Yine bir şey yok. Evet, yine 10 hayvan. Yine bir şey yok. 6 şimşek, 20 mistik. Geç. Geç hocam.
Bomboş Efsun. Bağlı mı atıyoruz hocam? Ne bu? Tamam sen bizi yedin bitirdin. Baksana 6-6 geliyor. Hani bir tane bile oran en azından sabit gelse de desem ki tamam 12 tane Efsun çektik, gelenlere bak. Ne 10 şeytan yine gelmedi. 10 şimşek 15 ateş. Abi sen şaka mı yapıyorsun ya? Neyse bu şimdilik mecburen duracak çünkü benim buna daha fazla atma lüksüm yok. Neyse düşünelim. Dostlarım size bunu göstermek istiyorum. Adama bakar mısınız? Serverus 5. Şimdi dur, diğer çarların da bir ayağı kaldı. Serverus 1, 2, 3, 4, 5 diye adam hesap açmış. 5 hesabı da buraya getiriyor. Ve 5 hesapla birlikte metini kesiyor. Nerede o diğer Serveruslar? Heh, kalktı. 4. kalktı. Diğeri de az önce şuralara doğru bir yere gidiyordu. Evet hocam, yani ben cidden <laughs> böylelerini tebrik ediyorum yani, adam gerçekten iradeli. Bak Serverus 5. Neredesin? Serverus 4. Cerberus 3. Deminden ikisi ve biri de vardı. Yani adamlar bildiğin buraya şey kurmuş. Cerberus cenneti kurmuş. Sur ver sur. Pardon, sur ver Cerberus diye okuyor. Sur ver sur diye adam gitmiş kurmuş. Yani saçmanın daniskası adam. 5 4 3 diye kurmuş. 2 ile 1 de geçti az önce yanımdan ama onlar çok hızlı bir yere gittiler. Herhalde diğerleri de diğer metinleri buldu. Onları patlatmaya gidiyordu muhtemelen. Bu arada neymiş? Parmak darbesi. Okey hocam. Diğerleri de herhalde diğer metinleri <laughs> patlatmaya gidiyordu. Yani hocam ya bu kadar arsızsın tamam ama ya bu kadar da arsız olma ya. Hani cidden bu arsızlığın artık şeyi son raddeleri yani. Bunu size göstermek istedim hocam. Böyle de saçmalık olmaz. Adam bildiğin seri yapmış sur ver sur diye. Gidiyor bütün metinleri kesiyor yani adamlar. Paskalyaları vesaireleri de bunlar kesiyor. Yani Paskalya aramaya çıkıyorum bazen. Atıyorum 3 saat Paskalya arıyorsam hepsi kesilmiş. Bulabildiğim 3 ya da 4. Hani çok saçma bir olay. Yani şuna bakar mısın? Bu adam burada yaklaşık açıldığından beri neredeyse burada veya aynı nickte geliyor zaten. Kahraman, anladın mı? Bu kahraman olmak hemen böyle bir günde olabileceğim bir şey değil. Ne kadar çok slot kesersen kes. Olamazsın yani. Bak bu Beren yeni açmış muhtemelen. Burada da Blogogogo var. Hocam bunlar artık arsızlığın son noktası. Bu adamla burada hakkıyla kesmeye çalışıyor. Bu adamın hakkını kim ödeyecek? Kimse ödemeyecek, anladın mı? Bir tanesi de bak koşuyor hocam. Metin arıyor. Yok burada görev yap. Şey tapınağın atkısını vesaireyi arıyor. Ya neyse hocam. Göstermek istedim sadece size sur ver surları. Dostlarım refakatçi çarkı geldi. Refakatçi çarkını birazcık çevirdim. Birazcık dedim bir 700 eplik vesairelik çevirdim. İçinden bir tane canavar avcısı aldım. Zaten bu sadece kendisi müzayedeye geldiği zaman bile çok para. SV'de de çok kıymetli. Bir tane de mavi ejderha yumurtası yakaladım. Hemen onu da ekleyip sizinle birlikte açmak istiyorum. Sihirkenlerdi, artıllardı, bunlar da güzel paralar diyor biliyorsunuz. Hani bunları elimizde de. Bir de RÜTİEL taşı yakaladık.
Onu da nereden yakaladık derseniz onu da tombaladan yakaladım. Burada gösterebiliyor muyum? Yok. Bunu da tombalada 3 tane şans simgesi yakaladım şimdi. Çevireyim dedim birazcık. Yani karanlık tılsım vesairesi geldi. Ben onları istemiyorum. Birazcık çevirdim, çevirdim, çevirdim ve ardından yakaladığımız RÜTİEL taşı. Bu bizi birazcık tatmin etti bu seviye için. Bizim için gayet güzel oldu. Hani şuradan size de REKABETçi çarkını birlikte çevirelim. Zaten 152 hepimiz kalmış. Beraber şuradan bir iki kere de sizinle çevirelim. Buradan da kesici Petevsun'la da olur. Kesici diş arıyorum ben normalde ama geldi mi? Geldi. Petevsun. Hani ciddi olamazsın ya. Fortuna bizi yine. Buradan da bir başı da istiyoruz ama herhalde bize başını veriyor burada da. Ne bu, 3 tane mi oluyor? Yok. Neyse, birlikte çevirmeye devam edelim. Bu çok güzel. Hani Petevsun'da da gayet güzel. Onun da hani maddi değeri çok fazla. Hani gerçekten güzel bir çark. Ben bunu sizin hepinize çevirmenizi tavsiye ederim. Eğer ki varsa öyle bir şeyiniz. Bir tane de dioksit. Abi sen çok iyisin ya. Ver bir tane daha pet bize o zaman. Yok, vermeyecek. Tamam, müzevi okey. Pet Efsun'da benim sandığım gibi olması lazım. Kıymetli bir şey. Hani öyle hafife alınacak bir şey değil Pet Efsun'la. Buradan buraya kadar gider mi? Gitmez. Okey hocam. Ya en azından bir tane daha şey alırsam çok tadından yenmez. Hani gerçekten tadından yenmez. Bu ne? Tüy gibi kitap diyor. Bunlar normalde yaşlı SV'lerde para ediyor ama bu SV'lerde para edeceğini düşünmüyorum. Yaşlı bir SV'de olsaydık eğer gerçekten güzel paraları satabilirdik. Şiirken versene bize be. Yok, vermedi. Tamam hocam. Hepimiz de tam bitirmiş olmalıyız. Evet, tamı tamına hepimiz de bitirdik hocam. Bence güzel şeyler elde ettik. Kıymetli şeyler elde ettik. Pet Efsun'la gerçekten kıymetli bir şey. Onun ardından titan dioksitin gelmesi. Bunlar gerçekten güzel. Şimdi hep birlikte petimizi açalım. Petimize bakalım. Petimiz neymiş? RÜTİEL taşı, ay taşı. Ya bu seviyede bilmiyorum. Gerçekten kıymetli şeyler elde edeceğimizi ben düşünüyorum. Hemen şu Başido'yu da hep birlikte bakalım. Açalım. Başido'muz tamam 10 kaymış. Ne koyalım? Black Rubble. Diğer petimiz de aynı isimde olsun. Nasıl? Kaç? 100K kalmış. Ne satabiliriz? Hiçbir şey satamayız. <laughs> Dur ben para alayım da geleyim. Evet dostlarım, Gamze başımız 40. seviyeye ulaştı. Hemen şu uzman sandığını, envanterinde yeterince yer yok. Pardon da daha ne kadar yer açabilirim bilmiyorum. Şunları da nasıl bir yer istiyor acaba bu? Tamam. Hemen elimizde KDP şey atacağız ama bunu atmam. Bunu atalım. Sen kal, sen git. Ayda yer yok ula. Hadi seni de atayım bari. Neyse, geri toplarız birazdan. Seni de şöyle çektik. Gel bakalım. Evet, şimdi elimizdeki KDP 18 ortalama. Fazla bir hasar çıkartamıyor. Eğer ki bu bağlılarla Güzel bir ortalama yakalarsak mis gibi olur. Hem daha hızlı keseriz hem bizim için daha tatlı olur. Hatta şu şeyleri de bunları atabiliyor muyum buna ya? Ana eklenmedi. Eklendi. Yani sen de eklendin. Güzel. Şimdi buna kutsama küresi harcamayacağım hocam. 2, 3, 5 geç hocam. Hadi. Oğlum bari bir ortalama ver la. Bozduk bari. Ayılma verdi. Hadi oğlum. Ananı avradını. Beceride kaldı. Daha kötüsüne gelebilir diye düşünüyordum. <laughs> Neyse neyse. Neyse bir tane daha 40 açar kasarız. Bunu da kenara atacağım. Bunlar bizim ileride işimize yarayacak. Nerede yarayacak derseniz brocum. Bunların efsunlarını böyle bol bol bir tane KDP yani böyle 40 yakalayana kadar böyle 40'a atacağız çarların. Hani 30'dur 40'tır bu KDP, elimizdeki KDP efsun yakalarsak mis gibi hocam. Hani bunlar bizim ömürlük olacak zaten. Ömürlük dedim hani farm çarlarımıza böyle küçük bu küçük seviyelerden çıkana kadar birazcık farm yapmak için bu KDP'ler bizim işimize yarayacak. Çünkü daha bildiğiniz üzere sürgün itemlerimizi tam hazırlayamadık. Birkaç tane eksiğimiz var. Buradan birazcık para kasmamız lazım ve Gamze başta gayet güzel farm yapıyor. Hatta size bunun en sonunda göstereceğim. Kestiğim metinleri vesaireleri size göstermiyorum ki sıkılmayın yani. Bunları size gösterirsem sıkılırsın. Neyse ben farma devam edeyim, size daha sonra dönerim. Hepinize merhaba dostlarım. Birazcık Gamze Başı ile farmladım ve size göstermek istiyorum. Ve bir de tabii ki büyülü yumurtalar var, onları açalım. Ne çıktı? Şuradan bakalım hocam. Evet, 30k, 20k, 30k, küçük güneş özütü, beyaz inci. Hadi bu 3M desen eyvallah. Şimdi farmladıklarımızı hesaplayalım dostlarım. Birazcık farmladım. Bunları da video arasına atarım muhtemelen. Kutsama, ejderha yardımı. Burada önemli olan BK'ları koydum. Şurada 3 tane, 2 tane hava kılıcımız var. Pardon 3 tane, evet. Kılıç çevirmeydi, öfkeydi. Bu 2M'den gidiyor. Bu 5.5-6M'den gidiyor. 6, 12, 18, 20 desen. Bunlar da 3M'den çok rahat gidiyor. 23M. Yani burada 25M gibi bir tutar var. Ve çok şaşırdığım bir olay. Gölge metnini keserken antika çan attı. Ve bu antik çan, pardon antika çan diyorum. Bu antik çan 4 efsun olarak attı ve ben buna çok şaşırdım. Çok güzel loot attı. Bunu şaman oynayan var bizim Şems'te. Bunu şaman oynayanlara çok rahatlıkla satabiliriz. Ne arttırma kağıdı atacak ne başka bir şey, hiçbir şeye gerek yok. İki tane antik çan düşürdüm. İşte bunların tanesini bunu 3.5 veya 4M'den satarım muhtemelen. Yani şurası 32M gibi bir şey. Bir de beyaz incimiz çıktı. Bir de fasulyelerimiz çıktı metinlerden. Artık biliyorsunuz düşük bir oran olsa da fasulye de atıyor. Bunun yanında yani burası 40M gibi bir para ediyor. Ondan sonrası taşlarımız ikişer M. Pardon bunlar üçer M'den çok rahatlıkla gidiyor. 30, 36M para yapar. Bunları da birer M'den 1.5 M'den satabiliyoruz. Bunlara da 1.5 M desek yani toplamda 38 40 M para yapar. Bu taşların bir tanesi bu pahalı, 45M 47M gibi para. Yani buradaki Bizim bugünlük lootumuz hocam, yani şu an burada bırakmak zorundayım çünkü diğer çarın artık itemlerini hazırlayacağım. Bugünlük lootumuz yaklaşık 80M falan civarı. Buradaki metinlerde de işe yarayanlarımız vardır. Tabii ki kötü ruh kovma kağıdı var. Bunlar satılmıyor. Bunlar satılanlardan. Bunlar da var. Bugün çok güzel bir loot yaptık. Çok güzel loot elde ettik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler. Evet dostlarım, büyülerimizin süresi geldi. Umarım ki bu sefer arttırma veya kutsama küresi alabiliriz. Çok ihtiyacımız var. Oh! Büyülü demir maden. Bu neydi? Parşömen. Ben şey sandım. Ah ananı ya. Ben istemiyorum. Ya, sıktı. Neyse tamam. Tamam, panik yapmaya gerek yok. Şimdi gidiyoruz büyülü kat. Go go go. Evet dostlarım, bizim büyülü yumurtaların vakti geldi. Hemen şunları açalım, güzel bir loot alalım. Ondan sonra geri farmımıza bakalım. Pet kitabı değilsin. Beyaz inci güzel bir loot olabilirsin ama yine de değilsin. Nesin? 20K, 10K, 20K, Zen. Evet, tekrardan çok kötü bir lootla karşı karşıya kaldık. Neyse, devam edelim farmımıza. Evet sevgili dostlarım, tombalayı çevirirken hemen bir tane buz tılsımı denk geldi. Tabii ki de hemen bozduk. Oyuna devam et diyoruz. Metal çıktı mı bu irade topuzu bu şeylerde yarıyor. Bu irade tılsımlarında, map'te düşenlerde. Onlar da yarıyor. Geri kalanları zaten boş. Yarın ödülü neymiş? 7 günlük premium dükkan. Alalım hocam. Tamamdır. Bugün de nesneye efsunla var. Ama tabii ki bize düşmüyor. Biraz şanssızız herhalde. Bir de 3CH olduğu için vadide metin keserken çok zorlanıyorum. Çünkü herkes birbirini artık ellemiş. Metin kesiyorum, adam gelmiş bana diyor ki yav diyor bir git diyor. Agacım nereye gideyim yani, sen beni bellemişsin bildiğin. Bir metine 3 kişi falan dalıyoruz Şems'le. Ben Dolunay'da hiç böyle tahmin edemiyorum. Dolunay'da herhalde bir metine 10 kişi falan böyle iç içe giriyorlar. Birbirlerine artık akran oluyorlar. Neyse fazla uzatmayayım ben, metin kesmeye devam edeyim. Önemli bir şey olursa ben döneceğim hemen.